Evet.
O da gelecek herhalde.
Var mı başka?
Sen de geri çık abi.
Ben kesin gireceğim zaten. O zaman hazırsak başlayalım. Aşk filmi hayırlı ve uğurlu olsun. Nasıl bir film olacak hocam? Sizden başlayalım. Birazcık senaryodan bahsedelim.
Nasıl bir film olacak? Ee, İlhan Şen ve Cemre Baysel'in muhteşem oyunculuklarını izleyeceğimiz bir film olacak. Ee, muhteşem bir uyum, muhteşem aşk şarkıları, işte Nilüfer'ler, Sezen Aksu'lar, Kayahanlar, Tan vesaire, bir sürü aşk şarkılarını barındıran bir aşk filmi yaptık. Tabii oyunculuklar harika. Hepsinin müthiş bir uyumu var. Yani çok güzel ağlayan bir Cemre Baysel göreceksiniz. <laughs> Ee, çok yakışıklı bir İlhan Şen izleyeceksiniz. Yani hani bizim içimize sinen, senaryosu içimize sinen, oyunculukları muhteşem olan, özel mekanlarda çekilmiş, muhteşem bir kadrosu olan bir film.
Biz de merakla bekliyoruz. Oyuncularımıza geçmek istiyorum ben bir yandan da karakterlerini öğrenmek için. Ben sizden başlayalım. Nasıl bir karakterde göreceğiz sizi?
Ben bir oyuncu canlandırıyorum. İlhan'ın oynadığı yönetmenin oyuncularından biriyim. Yani çok güzel bir şey oldu bence. İnşallah seyirci de beğenir.
Şimdi sizi de görmüşken de sormadan olmaz. Defne Hanım'dan tüyolar aldınız mı senaryo ilgili çalışırken ya da
Tabii ki. Onunla hep zaten paslaşıyoruz beraber. Tavsiye ve yardımını alıyorum.
Peki o zaman siz neler söyleyeceksiniz? Karakterden bahsedebilir misiniz biraz?
Öncelikle ayaklarınıza sağlık. Ben de Elif karakterini canlandırdım. Çok keyifliydi. Deniz oynayan çalışmak da öyleydi. Ee, Elif de biraz hovarda, e, biraz akıl vermeyi seven, biraz eğlenmeyi seven bir karakter. Gerisini bırakayım sürpriz olsun. Ama her şey çok keyifliydi.
Biz de merakla bekliyoruz. Evet. Yani geldik sonunda. Ee, çok güzel bir ağlama sahnesi varmış. Soracağız tabii ki de ama siz neler hissettiniz o sahnede? Oradan başlayalım.
Ee, tabii ben senaryo gereği görmedim. Fakat işte fragmanlardan gördüğümüz
Neden ağlatıyorsunuz?
Vardır sebepleri deyip. <laughs> Ee, ben hep şey söyledim, bugün de söyledim. Hanımlar, beyler, Cemre Baysel diyeyim. Ee, sevgili yönetmenimiz, sevgili oyuncu arkadaşlarımız, sevgili yapım ekibimiz, e, bütün set çalışanlarımız, herkese çok teşekkürler. Ee, elimizden geldiğince bir şey yaptık. Umarım seyirci de aynı duyguları hisseder. Tek temennimiz bu filme gelip buradan çıkanların bizimle aynı duyguları hissetmesi. Onun harici e, ne mutlu bize.
Ee, tabii karakterinizi çok merak ediyoruz. Bu aralar gündemde toksik ilişkiler çok fazla moda. Sizi öyle bir karakterde mi göreceğiz yoksa tam tersi çok duygusal bir karakter mi?
E, hepsinden biraz var galiba. E, bir yönetmendir karakterim. E, Deneme çekimine gelen bir hanımefendiyle başlayıp devam eden bir hikaye. Bakalım. Yani çok işte daha günümüzün hikayelerinden bir tanesi.
Biz de merakla bekliyoruz. Evet, geldik o meşhur sahnenin mimarına. Nasıl bir sahne bizleri bekliyor olacak?
Eee, çok ağladım. Çok gerçek bir ağlamaydı sanırım. O yüzden, eee, sette de çok beğenildi. Ben de, hani, çektikten sonra bir durduramadım, hani, çok güzel geldi çünkü müzik eşliğinde hocam bana çok güzel bir müzik açmıştı. Çok güzel bir parça çalmıştı o sırada.